Sevgili arkadaşlarım, Sayın Bakanımızı dinledim. Sesim geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi saygılı arkadaşlarım, olayı dinlediniz. Sayın Bakanımın vermiş olduğu bilgileri de dinlediniz. Ben birazcık daha mevzuyu ses... Evet, şimdi geliyor mu sesim? Geliyor. Geliyor. Şimdi ben birazcık da sizi açmak istiyorum. Sorularınızı Sayın Bakanıma sorurken daha olayları açıklamak istiyorum. Bizim mesleğimiz serbest piyasa ekonomisine uygun bir meslek mi? Yoksa standartları olması gerekli olan bir meslek mi? Yani biraz önce Sayın Bakanım dünya ölçeklerini verdi. Bu iş saattir. Demek ki dedi siz mutlaka bir oda, YMM odasında veya odalarda veya TÜRMOB'da iş kapasitesini belirleyen bir komiteler oluşmak suretiyle bir YMM'nin ne kadar tam tasdik yapabileceğini tespit edebilirsiniz. 5 YMM gelirse, bir arada olursa ne kadar yapar, 10 olursa ne kadar yapar gibi rakamları meydana getirebilirsiniz. Şimdi benim hep kafamda olan şey şu ve Türkiye'de umumiyetle uygulanan bu dediğim tarzda uygulanan. Diyorlar ki bu bir serbest piyasa ekonomisine uygun bir meslek. Ben 20 tane adam çalıştırırım, 100 tane tam tasdik yaparım. Bunun 100'ünü de imzalarım ben. Daha başka terse gidiyorum. 800 tane tam tasdik yaparım. Bir kişi imzalar. Altta 30 tane adam çalışıyor diyor. Bu meslek diyor, ben serbest piyasa ekonomisine göre iyi yetişmiş, iyi çevresi olan bir adam olduğuma göre ben bunu yaparım diyor. Bakın bunları hepsini konuşmamız lazım. Geleceğe dönük olarak bu mesleğin etiğini, ahlakını, nasıl gelişeceğini şey yapabilmemiz için ileri hedefini çizebilmemiz için ilk önce bunları görüşmemiz lazım.
Şimdi Yargıtay, Danıştay da tam tersini söylüyor. Karar bir fazla oyla çıkıyor ve itirazı kayıt koyan Danıştay'daki hakimler şöyle diyor. 800 tane tam tasdik bir adam imzalayamaz. 800 tane alt firmanın incelemesini 80 tane adamına yaptırsa bile alt incelemenin tutarlı olup olmadığını, düzgün, doğru olup olmadığını bakamaz. Bu yeminli mali müşavirlik mesleği diyor o kadar önemli ki diyor. Tek tek tutanakları incelemek durumunda diyor. Öbür çoğunluk da diyor ki hayır, yasalarında ve yönetmelikte böyle bir kural yoktur diyor. İşte 6'ya 5 veya 3 karar geçiyor. 2 tane hayır diyor, gereksiz oy veriyor. Şimdi biz Sayın Bakanım İstanbul Yamam Odası'nda oturduk, bunun çalışmasını yaptık, tartışmalarını yaptık. Böyle bir komite de oluştu arkadaşlarla. Yani şu kanaat hakim oluyor arkadaşlarımızda. Bir yeminli mali müşavir günde en fazla 3 saatini verebilir kendi yazıhanesine. O da kitap okuyacak, mevzuatı takip edecek, çalışmış kendine gelen, bak kendine gelen diyor. Tüm tutanakları kendine gelecek. Alt firmalar hakkında o tutanakların eklerini YMM tetkik edecek. Ve en fazla bir YMM'nin yapabileceği 3 kişiyle 25 sayısını belirlediler. Saat esasıyla alarak. Yine batıdaki saatlerden yola çıkarak. Tabii ki bir YMM 25 tane yaparsa 3 tane YMM 75 tane yapar. İşte o zaman 600-700 tane tasdik yapanın önüne geçilir. Bunlar da biraz önceki saymış olduğum 300-400 az ancak geçimini temin eden YMM'ler bu şirketlere örnek almak suretiyle aşağı doğru çekilir gibi bir temenni oluştu. Tabii ki bu daha ziyade Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bizim daire başkanımız Sayın Faruk Bey'in bize buradaki getirmiş olduğu tahdit. Yani bu kadar yapabilir, bu kadar saat çalışabilir şeyinden dolayı onu hala çalışıyorlar Ankara'da, onu bilin. Biz de burada böyle bir çalışma yaptık ki karşı bir doneyle çıkabilelim. Yani Gelir İdaresi'nin karşısına daha fazla bir rakam YMM lehine çıkarabilelim diye uğraştık. Şimdi saygıdeğer arkadaşlarım, yani şu benim kafamdan geçenler bunlardı. Bunları da sizle paylaştım. Söz sizin. Sayın Bakanıma bu mevzuda soracağınız sorular varsa lütfen soruyu Sayın Bakanıma yöneltin.
Sabri Başkan bana bir
Tabii hocam, ilk hocaları buyur hocam, kürsüye çık hocam.
Evet.
Vereceğim Ayhan abi sırayla. Evet, sırayla vereceğim.
Sevgili meslektaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.
Aç ne?
Açıldı. Evet, ben evvelallah sesimi duyururum yani <laughs> o kadar şey değil. Gerek Savcı Başkan'a, gerek Masum Başkanımıza çok teşekkürler ediyorum tabii yaptıkları açıklamalardan ötürü. Ama Masum Başkan'ın en son söylediğine göre, ben de duyduklarıma göre tabii konuşacağım. Üzülerek söylüyorum tabii bunu. Bir kere bir konuda şikayetçiyim. Alaturka yaklaşımda daima olduğu gibi hep şikayet ediyoruz ama gerekeni yapmıyoruz kanısındayım. Nedir o? Tabii birinci örnek olarak söylüyorum. Bir TÜRMOB'umuz var. Meslek Birliği. Orada işte 40 bin midir, 50 bin midir tam bilmiyorum sayısını.
94 bin.
92. Neyse şeyde toplantılardaki genel kurul toplantılarında 2000'e yakın galiba mali müşavirlerin temsilcisi var. Bizden de onun %10'u kadar mıdır nedir, ne kadardır yeminli mali müşavirler? 4000 o toplantıya katılıyor mu 4000? Neyse %10 olmasın da %15 olsun. Şimdi efendim devamlı olarak şikayet dinliyorum. Biz tabii sayısal olarak az olduğumuz için, yani biz derken yeminli mali müşavirler sayısal olarak az olduğumuz için gerekli etkinliği gösteremiyoruz. Ben özetle böyle ifade edeyim müsaade ederseniz. Gerekli etkinlik gösterilemiyor. Şimdi bu 20 yılı aşkın bir zamandır TÜRMOB faaliyette bulunuyor ve bu tablo aşağı yukarı aynı. Sonuçta bu şekilde şikayet edildiği şekilde uygun bir yere ulaşmıyorsa yeminli mali müşavirler grubu gibi üst düzey Olgun meslektaşların bulunduğu bir grup içerisinde artık bunun şikayeti yapılmamalı. Tablo bu. Bu tablo içerisinde sayısal bir etkinlik olmadıkça çok fazla bir şey yapılamaz inancındayım. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Ha, böyle olduğuna göre, yani parmak hesabı olduğuna göre demek ki yeminli mali müşavirler başka bir yaklaşımla meseleyi çözmeye çalışmalı. O ne olur? Tabii onu da bizler ortaya koymalıyız. Bizler yaratmalıyız. Ne olabilir? Tabii bir tanesi var. Bir yasa ilişkisi dolayısıyla o şeyin içerisinden ayrılmak. Ayrılmak mı doğru değil mi tartışılabilir ama mütemadiyen şikayet etmenin bir yararı yok. Özetle söylemek istediğim bu. Tabii bunu örnek diye söylüyorum. İkinci örnek ücret meselesi. Ücret dediğimiz şey ekonomik yaklaşımla arz ve talebe bağlı bir şey. Yani münhasıran bir etkinlikle o ücreti yasallaştırmak imkanı yok diye düşünüyorum. Tabii yasamızda işte asgari ücret vesaire bilmem ne şöyle böyle diyor ama uygulamaya geldiğiniz zaman o sonuçları almanız mümkün değil. Öyle görünüyor. Dolayısıyla orada da yine sizler bu işin uzmanı olduğunuza göre, en üst düzey uzmanı olduğunuza göre orada da çözümü yine her yönüyle uygun olabilecek bir şekilde bulmak gerekir. Dolayısıyla sadece şikayet etmek, sadece şöyle olsun, böyle olsun şeklinde sadece ifade etmek bana göre doğru değil. Ha, ben yaşlı bir hocanızım, belki o kadar düşünebiliyorum, ayrı bir şey ama fikrimi söylemek istiyorum. Mütemadiyen şikayet etmek suretiyle yol aramak bize yakışmaz diyorum. Yeminli mali müşavirlere yakışmaz. Çözümleri daha etkin bir hale getirebilecek ve uygulanabilecek yollara sokmak gerekir. Sabri Başkan bir takım Veriler ortaya koydu, bir takım sayılar ortaya koydu. Tabii ki kendi yaklaşımıyla doğru olabilir. Ama ben diyorum ki gerçek anlamda <clears throat> etkinliğimizi görebilmek için yalnız tam tasdik ilişkisi ne dayalı verilerle meseleyi eleştirmek bana göre doğru değil. Bütün boyutlarıyla olmalı. Şimdi sizler haklısınız. En etkin yaptığınız ve en çok kazandığınız şey tam tasdik. Ama bizim mesleğin temel noktası tam tasdik falan değil. Onu bir kere ortaya koymak lazım. Çok çeşitli boyutlarda hizmet verebilecek etkinlik yaklaşımlarımız var. Binaenaleyh aslında Sayın Sabri Başkan'a ifade ediyorum. Güzel bir etüt yaptırmak suretiyle meslektaşlarımızın ve şey ayrımı değil bir de kayıtlı kayıtsız, serbest çalışan çalışmayan değil. Serbest çalışmayan yani bağlı çalışan arkadaşlarımız da bizim vermiş olduğumuz hizmetleri veriyor. Dolayısıyla çok boyutlu meseleyi ortaya koymak suretiyle ifade edebilirsek, onlardan bir şey çıkarabilirsek daha etkin olur. Her zaman söylemeye çalışıyorum. Yasamıza baktığınız zaman ikinci maddede özellikle söyleyelim, yeminli mali müşavirlikleri neler yapabileceği sayılmış bulunmaktadır. Binaenaleyh yine etkin olarak denetim ağırlıklı bir şekilde olsa bile yalnız denetim yapıyor olan bir meslek yapmıyoruz. Onu mutlaka dikkate almalı ve daha yaygın bir şekilde bu verileri ortaya koyabilir. Onun üzerinde tartışırsak öyle sanıyorum ki çok daha doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Çok daha etkin kararlar, davranışlar yapabilme imkanı yaratmış oluruz diye düşünüyorum. Bunu ifade etmek istiyorum. Masum Başkan'ın anlattıklarına tabii tümüyle şey yapamıyorum, varamıyorum da Masum Bey'in ifade ettiği bir şey var. <clears throat> Geleceği denetlemek diye söylediler.
Tabii faaliyet denetimi dolayısıyla söylediler. Benim faaliyet denetimini kısaca ifade etmek istersem eğer, uygulama etkinlikleri dolayısıyla vakıf olduklarımdan esinlenmek suretiyle bir kere faaliyet denetimi dediğiniz zaman bir anonim şirkette önce dünyanın ekonomik gidişatı üzerinde bilgi vermeniz gerekir. Arkasından Türkiye'nin ekonomik şartları, geçmiş dönemle ilgili tabii şartları üzerinde bilgi vermek gerekir. Ondan sonra da geleceğe yönelik gelişmelerinin neler olabileceği yolunda tabii kısaca ifade etmek istiyorum. Neler olabileceği yolunda bilgi vermek gerekir. Dolayısıyla denetleme yaptığımız zaman tabii ki geçmişi denetleyeceğiz, geleceği denetlemeyeceğiz. Ama gene geleceği denetlemek diye düşünüyor isek tabii verilmiş olan bilgilerin doğru olmadığını görürsek düzeltmek ayrı bir şey. Ama olsa olsa bütçe.